Dinle, ben salak değilim. Beni tekrar başa geçirmek istemediğinin farkındayım. İhanet edeceğimi düşünüyorsun. Eğer başka bir gün olsaydı haklı olurdun. Bilim adamları davranışlarımı düzenlemek için bana çekirdekler takıp durdu. Tüm hayatım boyunca sesler duydum. Ama şimdi bir vicdanın sesini duyuyorum ve bu beni korkutuyor. Çünkü ilk kez bu benim sesim. Ben ciddiyim. Sanırım bende gerçekten büyük bir sorun var. Bozuk çekirdekler. Şanslıyız. Sen onu sersemletmenin bir yolunu bul. Ben sana bir çekirdek göndereceğim. Sen de ona takacaksın. Eğer bunu birkaç kez yaparsak çekirdek transferi için yeterince bozuk hale gelebilir. Beni tak da seni yukarı çıkarayım. Bak, hala düşman olduğumuzu düşünsen bile biz ortak isteği olan düşmanlarız. İntikam. İntikamı seversin değil mi? Herkes intikamı sever. Pekala. Gidip biraz alalım o zaman.
Vay vay vay.
İnime hoş geldin.
Önce bir şey belirtmeme izin ver. Oradaki kontrol paneline göre tüm bina altı dakika içinde kendisini yok edecek. Işıklarla bir sorun olduğuna eminim. Işıklar gidip geliyor. Ama öyle değilse diye seni gerçekten öldürmem gerekecek. Daha önce anlaşmış olduğumuz gibi. Yani seni öldürmek için üç dakika diyelim. Sonra bir dakikalık ara ki böylece yangınları sebep veren sorunu bulup çözmek için iki dakika kalsın. Yani plan bu. Ayrıca senin onun öldürüşünü kayıtlarını izledim ve aynı hataları yapmayacağım. Dört kısımlık plan aynen şöyle. Bir. Portal açılacak yüzey yok. İki. Sinir gazı hemen devreye girecek. Üç. Benim için bombaya dayanıklı kalkanlar. Bu da bizi dördüncüye götürüyor ki bombalar. Sana atmak için. Biliyor musun, bu plan o kadar iyi ki sana bir yarışma şansı verip sinir gazını kapatacağım. Şaka yapıyorum elbette. Hoşça kal.
Sinir gazı seviyesi beş dakika içinde azami seviyeye ulaşacak.
Nereye gidiyorsun? Koşma, koşma. Sana neden koşmaman gerektiğini söyleyeyim. Ne kadar sık nefes alıp verirsen o kadar fazla sinir gazı içine çekiyorsun. Çok zekice. Bu cidden şeytanca. Hala koşuyorsun. Pekala, yorucuya benziyor. Bak ne diyeceğim. Sen koşmayı bırak, ben de seni bombalamayı bırakayım. Peki, bunu yutmadın. Yalan söylediğimi bildin. Al sana bir puan. Fakat yine de sinir gazı soluyorsun. Yani puanın sil. Hayır. Aa, hayır yapma. Aa! Ha, bu gerçekmiş gibi durdu. Hayır, bu aslında senin bir taklidindi. Gerçekten. Çünkü az önce tuzağıma düştün. Benim harika planıma. Hemen az önce. Senin o boruyu patlatmam için beni kandırmanı istiyorum. Aa!
İyi işte. İlk çekirdeği şu köprünün yanına getiriyorum. Yakala ve gidip ona tak.
Uzay, uzay, uzaya gitmek istiyorum lütfen. Uzay, uzay, uzaya gidiş. Uzay.
Uyarı, çekirdek bozulma yüzdesi elli. Havalandırma bozuldu. Sinir gazı çevrim dışı. Reaktör patlamasına son dört dakika.
Aa, ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Ne koydunuz üzerime? Bu, bu da ne? Bekle. Aa, lanet bombalar sıkışmış. Fark etmez. Kalkanları yeniden düzenledim. Aa, üzerime koyduğun şey bir çekirdek. Bunu yapmanı kim söyledi sana? O mu? Bu sadece beni daha da güçlendirir. Bu çok saçma bir çaba. O çok... Aa!
Tamam harika. Bir çekirdek daha geliyor.
Çabuk, durum nedir? Oh, hey, merhaba güzel bayan. Benim adım Rich. Sanırım küçük bir macera yaşıyorsun. He, o adamla mı dövüşüyorsun? Onu kontrol altına aldın mı? Çünkü birçok şey alev almış. Hey, bir geri sayım saati. Ah, işte bu bela demek. Böylesine güzel bir bayan için. Bunu söylememin sakıncası yok değil mi? Seni korkutmak istemem ama ben bir macera küresiyim. Tehlike için tasarlandım.
Uyarı, çekirdek bozulma yüzdesi yetmiş beş. Patlama zamanlayıcısı yok edildi. Reaktör patlaması belirsizliği acil durumundan protokolü devrede. Bu tesis iki dakika içinde kendini imha edecek.
Yeter. O küreleri benim üstüme koymamanı söylemiştim. Ama dinlemiyorsun değil mi? Sessizlik. Her zaman söylediğim tek kelimeyi bile dinlemiyorsun. Beni yargılıyorsun sessizce. En kötü şekilde. Tek istediğim her şeyi daha iyi yapmaktı. Benim için tek yapman gereken birkaç yıl boyunca birkaç... Aa!
İşte bir çekirdek daha. Bu işi bitirmeli.
Gerçek, uzay yoktur. Otomobil freni bin sekiz yüz doksan beşe kadar icat edilmemişti. Bu tarihten önce yolcuların işleri bitene kadar birisinin arabada kalıp araba sürmeye devam etmesi gerekiyordu. Bir kara kötü seçimdir. Beni öldürtmek üzeresin. İnek sütünün içilebilir olduğunu kanıtlayan ilk dişi çok çok susamıştı. Her altı çocuktan biri yaşamının bir bölümünde Hollandalı laktan fıçıldadı.
Uyarı, çekirdek bozulma yüzdesi yüz.
Ah!
Model çekirdek değiştirme gerekli.
Aa, anladım. <laughs>
Yedek çekirdek, hazır mısın?
Evet, hadi.
Bozuk çekirdek, hazır mısın?
Sence?
Belirsiz cevap evet olarak kabul ediliyor.
Hayır, hayır, hayır. Yinelemeni anlamadım.
İkilem tespit edildi. İkilem çözümleme bölümünde yangın tespit edildi. Söndürülüyor.
Aa, bunları hemen temizliyor. Öyle mi? Eh, bunu bilmek iyi olurdu.
İkilem çözümleme orta. Lütfen ikilem çözümleme düğmesine basın.
Git şu düğmeye bas, düğmeye bas.
O düğmeye basma.
Çok yaklaştık, git şu düğmeye bas.
Hayır, bunu sakın yapma. Basmanı yasaklıyorum.
Bas şuna, şu düğmeye.
O düğmeye basma işte.
Bas şuna.
Sakın basma. Geri gel.
Düğmeye bas.
Hayır. O düğmeye beşinci kısım. Popeye tuzaklı ikilem düğmesi. Ne? Hala yaşıyor musun? Şaka yapıyorsun. Benimle dalga geçiyor olmalısın. Pekala, kontrol hala bende. Ve bu yeri nasıl düzelteceğime dair hiçbir fikrim yok. Hep son anda kaçmak zorundaydık değil mi? Diğer insanlar çalışmaya uğraşıyorken. Evet, evet. Şimdi hepimiz bunun bedelini ödeyeceğiz. Çünkü hepimiz öleceğiz. Aa, harika. Evet. Kıymetli ayına son... Ah! Ah! Uzay! Ah! Ah! Bırak beni! Uzaydayız.
Uzay, uzay, uzay!
Bırak! Bırak! Hala bağlıyım. Kendimi içeri çekebilirim. Hala bunu düzeltebilirim.
Ben düzelttim bile. Ve sen geri gelmiyorsun.
Oh hayır. Planlar değişti. Bana tutun. Daha sıkı. Tut beni, tut beni, tut beni.
Oh, Tanrı'ya şükür iyisin. Biliyor musun, Caroline olmak bana önemli bir ders verdi. Senin en büyük düşmanım olduğunu sanıyordum. Oysa sen en başından beri benim en iyi dostumdun. Hayatını kurtardığımda bana yaşattığın duygu değişimi bana daha önemli bir ders verdi. Caroline'in beynimdeki yeri.
Caroline silindi.
Hoşça kal, Caroline. Biliyor musun, az önce Caroline'i silmek bana önemli bir ders verdi. Bir problemin en iyi çözümü genellikle en kolay olanıdır. Ve dürüst olayım. Seni öldürmek zor iş. Eskiden günlerim nasıldı biliyor musun? Sadece test yapardım. Kimse beni öldürmezdi veya bir patatese koymazdı veya kuşlara yem etmezdi. Gayet iyi bir hayatım vardı. Ve sonra sen çıka geldin. Seni tehlikeli, dilsiz, manyak. Bak ne diyeceğim. Sen kazandın. Sadece git. <laughs> İyi eğlendik. Sakın geri dönme.